Evet arkadaş, evet arkadaşlar, e, karakterimizi yarattık. Gördüğünüz gibi seksen dokuz, bu doksan yedi. Yarattığımız karakter doksan yedi gücünde. Yani bayağı bir güçlü diyelim. Stadyum ne olduğunu bilmiyorum. Ha, bu stadyum seçiyor. Bu güzel. Tamam ya. Boş ver stadyumu. Şimdi bir maç yapıp bakalım. Bakın hala kaç? bir, iki, üç, dört buçuk gibi. O ya boş verin, bunu da kalabilir. Team management yapalım hemen. Squad. Nerede bizim adam? Davis burada gördüğünüz gibi. Bizim doksanlı nerede? İşte burada. Victor. Alex. Alex'in yeriyle değiştirelim. Alex'i de Christian'ın yerine alalım. Tamamdır. Oldu. Şimdi maça başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen başlayacağız. Hadi. Play diyoruz. Ee, bakacağız. Evet. War Chair. Of, bayağı da hızlı. Evet. Şimdi bakalım maça.
This should be a really cracking football match. Andy Gray alongside me, I'm Martin Tyler.
Şimdi kim var? Niang. Yanında bizim adam.
Hope you enjoy it. It looks uh, a really good one on paper. It features Fenerbahce today, our game, and they face Gaziantepspor.
Alex, Emre, Topuz,
Uzur Ozturmek is the referee in charge. Got the tackle in.
Bless. Kim bu? Chain. Bizim adam.
He's in at goal. There's still danger after the pass, and he's done it.
Gördüğünüz gibi anında gol attı arkadaşlar. Lan siyah beyaz gösteriyor.
Well, the first goal has come in the first minute.
Neden olduğunu bilmiyorum ama ha, yeşil tamam. Yani önemli değil. Orada siyah beyaz gösterebilir. Yeşil. Televizyonda siyah beyaz göstermiyor ama.
That's a good tackle.
La.
Didn't dwell on his mistake, did he?
<laughs> Çok saçma bir şey oldu.
Because he's gone and got the ball back. And that will be a throw.
Hadi kullan. Benim adamım pro.
Decent piece of defending when the danger was mounting.
Hem de bayağı bir pro. Berkçin.
Came in with the challenge.
Berkçin.
I don't think this referee's going to let too much go, certainly not in the early minutes.
Bak bak bak, gördünüz mü?
He's given the free kick.
Şimdi kimi kullanalım? Varçin'i kullanalım. Manyak. Varçin bayağı iyi atar herhalde. Evet, gördüğünüz gibi orada şey olmasaydı belki de goldü.
Beto. Strong defending.
Hani gol değildi.
Alex. Good interception there to stop the danger.
Aa, bana atma aga diyecek. Ee, neyse şimdi e, insan editlemeyi de gösterdim size.
Trying to knock him off the ball.
Yaratmayı falan. Hangi takıma koyacağınızı da biliyorsunuzdur.
Gets the foot in.
Yani o kadar da İngilizceniz vardır herhalde diye düşünüyorum.
Amadou Niang. Alex.
La Alex.
Beto.
Neyse. Ee, şimdi ne yapacaktık? Ha, evet. Şey. Bahse neyden bahsedecektim ya?
Here's Emre.
Unuttum. İnsan editlemeyi gösterdim. Oyundan konsol e, şimdi PlayStation üzerinden nasıl oynanır?
Niang.
Onu oyun e, şeyde göstereceğim.
In he goes with the challenge.
Bu bölümün bir parçası sadece.
And here's the shot. Such quality in the build-up and a brilliant finish.
Of, Niang manyak bir gol atıyor.
A wonderful goal.
Topu da aldı. E, gördüğünüz üzere arkadaşlar konsolumuz burada. Şimdi konsol deyince bir saniye şöyle durayım. Şimdi konsolda e, şu X pas eder. Pas atışı. Bu e, şey şut. Uzun pas gibi bir şey düşünün. Bu da kaleye şut atar. E, şuradaki üçgen e, şey işe yarıyor. Üçgen ne yapıyor diye. Ha. Free kicklerde filan insanlar hani toplu şey baraj yaparlar. O barajlarda insanları zıplatmaya yarar. Sonra bu buradaki ok tuşlarına hiç yaklaşmayın. Ok tuşlarına hiçbir alakam yoktur. Şununla oynuyorsunuz arkadaşlar oyunu.
And it's two nil here.
Bakın gördüğünüz gibi açtı oyunu. Lanet olası pislik. Tamam. Bunun adı ne yapıldığını bilmiyorum ama ben şu şekilde oynuyorum. Sonra şuradaki iki tuşu şu görmüş olduğunuz gibi şey yapıyor. Koşmaya yarıyor. Şuradaki şu tuşta bir tuşu da insanı değiştirmeye yarıyor. Şimdi gördüğünüz gibi ben bayağı bir iyi oynuyorum. Yani konsantre falan açısından da
He's in with a chance.
Ee, gördüğünüz gibi nasıl topu kaptıysam. Hani benim ada adamlarım da güçlü.
And the shot's on. He's taken the chance beautifully.
Bir de o yandan düşünün. Gördüğünüz gibi bakın. Böyle oynatabiliyorsunuz. Evet. <laughs> Evet, şimdi bölümün sonuna geldik arkadaşlar.
Well, it certainly looks as though his first goal has given him the confidence to snatch another. Well, it was lack of discipline, really.
Ee, hani her şeyi gösterdim size.
They got caught pushing too many players upfield.
Daha da gösterebileceğim bir şey yoktur diye düşünüyorum.
It was broken against brilliantly, I have to say. It's a great finish in the end.
Eğer bunun bir bilgisayar oyunu olduğunu düşünüyorsanız size gerçekten gösterebilirim.
Really strong play in attack. This could be it. Oh, he, well, he saved it. It's still in play. Not this time, even though he scored already, Andy.
Of, feci yaptı. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde sizinle görüşmek üzere.
Yeah, well, I'm a bit surprised that he didn't want the goalkeeper better. It's always a, a good barometer of the game, getting your shots away.
Ya da bu bölümü bitirsek mi? Yani şey, maçı.
This is how it stands so far.
Maç zaten ben benim kazanacağım belli maçtı.
Gets his foot in there. Probably was a foul, but play on, says the ref.
Working now. Joining now. Let's go. Make on the cripple, let's see, working, joining now.
The referee's letting it go. I think the linesman, the referee's hand these days, trying to play the advantage, but it's...
Let's see, joining now. Da, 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 da. Neyse. Ee, setting falan filan. Kendi oynasın. Değil mi? Evet. Kendi oynuyor. Ben şu anda oynamıyorum.
And it's a header.
Gördüğünüz gibi kendisi.
Great hand from the goalkeeper.
Yani bakın. Şöyle bırakayım ben. Konsol şurada kalsın. Ben oynamıyorum. Ben o salaklığı yapmam tabii ki.
Offside. The officials clearly in agreement. And that's a straightforward
Ee, tamam. Şimdi görüşmek üzere sizinle. Bunu kapatayım. Bay bay.